Herkese merhaba, Tavsiyeler Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve varsa söyleyecekleriniz yorumda belirtmeyi unutmayınız. Bugünkü konumuz destanlarımız. Destanlarımız eğitim hayatımız boyunca birçok sefer karşımıza çıktı. Soru olarak öğretildi. Dendi ki işte şu destanı kime aittir, Manas destanı kime aittir veya Oğuz Kağan destanı kime aittir gibi sorularla eğitim hayatımızda çok karşılaştık. Şimdi sizinle birlikte bugün bu bize öğretilen destanların ne olduklarını öğreneceğiz ve sizinle birlikte aslında ben de okumuş olacağım. Önce destan ne demektir onunla başlayalım. Bu da biraz <laughs> ders gibi oldu ama destan nedir gerçekte? Bununla başlayalım. Ben TDK'dan buldum açıklamasını. Tarih öncesi dönemlerde tanrı, tanrıça, yarı tanrı ve kahramanlarla ilgili olağanüstü olayların anlatıldığı halk şiirleri destanlarımız. Şimdi ben bugün sizinle Yaratılış Destanı ile başlayacağım. Bu arada kitabımın arka şeyini de okumak istiyorum önce. Eski destanlarımızın ve folklorumuzun en önemli örneklerinden biri olan destanlarımız o çağlardan günümüze kalan yapıtların azlığı dolayısıyla büyük bir değer taşır. 500 yıl önce yazı diline geçirilmiştir bu hikayeler. Halk ve öğrenciler için hazırlanan bu kitapta okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak amacıyla günümüz arı dili kullanılmış, değişikliğin elden geldiğince az olmasına çalışılmıştır. Bu kitapta çok sevilen o eski destanlarımızı bir kat daha güzelleşmiş bulacaksınız demiş. Kitap da böyle. Çok eski bir kitap. Şimdi Yaratılış Destanı'yla başlamak istiyorum. Yaratılış Destanı Altay Türklerine ait. Evrenin yaratılışını, iyilik ve kötülüğü kaynaklarını, evrendeki düzeni anlatıyor. Özellikle şamanizm, yani Türklerin İslamiyet'e geçmeden önce şamanizm dininin izlerini taşıyor Yaratılış Destanı. Ve şamanizm dini nedir? İşte şamanizme göre iyi ruhlar öldükten sonra bir kuş olup iyilikler, ışık hüzmesi olan evrende, kötü ruhlar ise karanlıklar ülkesine, karanlıklara gömülecek diyebiliyoruz. Ve Yaratılış Destanı da neler söylüyormuş bize birlikte okuyalım isterseniz.
Daha hiçbir şey yokken Tanrı Kayrahan bir de uçsuz bucaksız su vardı. Güneş, ay, yıldızlar, gök ve toprak yaratılmamıştı. Tanrı Kayrahan evrenin sonsuzluğunda bir yere konup dinlenmeden yalnız, yapayalnız uçmaktaydı. Bu herhalde işte iyilik, iyi ruhlardandı. Bütün varlıkların başlangıcı, insanoğullarının ilk yaratıcısı, atası olan Kayrahan'ın bu sonsuzlukta, bu uçsuz bucaksız su ile kaplı evrende canı sıkılıyordu. Tanrı Kayrahan ne yapayım diye düşünürken suların derinliklerinde bir kaynama oldu. Sular ışıklı bir dalgalanmayla yarıldı ve derinden Tanrı'yı büyüleyen bir ses sonsuzluğa ulaştı. Yarat, yarat, yarat diyordu. Ses suların üzerinde yankılandı, yankılandı ve evren bu sesle doldu. Biraz sonra Tanrı'nın Ak Ana dediği bu bembeyaz ışıklı kadın hayali yine geldiği yere, suların derinliklerine gömüldü. Bunun üzerine Tanrı Kayrahan kendine benzer bir varlık yaratmak adını kişi koydu. Artık Tanrı Kayrahan yalnız değildi. Evrenin sonsuzluğunda yarattığı kişiyle birlikte suların içinde uçmaktaydılar. Ancak kişi bu sürekli uçuştan memnun olmadı ve yaşantısında değişiklikler aradı. Kendisini yaratandan daha yüksekte uçmaya kalktı. Ne var ki kişi Tanrı'nın gücünü bilemiyordu. Bunu hesaba katmamıştı. Tanrı hemen onun ne düşündüğünü anladı ve kendisinden uçma gücünü aldı. Kişi daha yükseklere uçayım derken suların derinliğindeki karanlıklara gömüldü. Tam boğulmak üzereyken yaptığından pişman olarak Tanrı'ya kendisini bağışlaması için yalvardı ve ondan yardım istedi. Bunun üzerine Tanrı kendi yarattığı varlığın yok olup gitmesini istemediğinden onu bağışladı ve yüksel diye buyurdu. Kişi suların derinliklerinden kurtuldu. Ancak uçma gücü elinden alındığından yine Tanrı'nın suyun içinde yükselttiği bir yıldıza oturarak batmaktan ve boğulmaktan kurtuldu. Tanrı Kayrahan artık kişi uçamayacağı için ona bir dünya yaratmayı düşündü. Kişiye suyun derinliklerine dalarak bir avuç toprak çıkartmasını emretti. Kişi büyük bir korkuyla suya daldı ve Tanrı'nın suları aydınlatması üzerine derinliklerden bir avuç toprak aldı. Fakat bu toprağı alırken yine kötülükler düşündü. İleride kendisi için gizli bir dünya yaratmak amacıyla Toprağın bir kısmını ağzında sakladı. Kişi suların üzerine çıkınca Tanrı elindeki toprağı suların üstüne serpmesini istedi. Ve toprağa büyü diye buyurdu. Toprak büyüdü, büyüdü ve kapkara suların üstünde dümdüz bir dünya oldu. Ancak dünya oluşurken kişinin ağzındaki toprakta büyümekteydi. Eğer Tanrı bunu fark etmeyip ona tükür diye buyurmasaydı kişi az daha boğulacaktı. Bunun üzerine kişi tükürdü ve Tanrı'nın yaratmak istediği dümdüz dünya bataklıklarla, tepeciklerle, uçurumlarla kaplandı. Her yer Tanrı'nın buyruğu ile aydınlandı. Çevreyi ölü bir sessizlik kapladı. Kişinin yaptıklarına çok kızan Tanrı, kendi yarattığı ve aydınlattığı dünyadan onu kovdu. Karanlıklar dünyasına göndererek cezalandırdı. Onu Erlik, şeytan yani adını verdi. Tanrı Kayrahan kişinin çirkinleştirdiği dünyayı güzelleştirmek istedi. Yerden 9 dallı bir ağaç bitirerek üzerine meyveler ve kuşlarla doldurdu. Ancak Tanrı bir şeyin eksikliğini duydu. Bu insandı. Bunun üzerine ne ağacın 9 dalının altında 9 insan yarattı. Bunlar dünyadaki insan cinslerinin ataları oldular. <laughs> Bu arada tam masal havası, dışarıda bir rüzgar uğultu. Yeni dünyanın insanları iyiydiler, güzeldiler. Erlik bu iyi ve güzel insanları kıskandı. Tanrı Kayrahan'dan onları kendisine vermesini istedi ama Tanrı razı olmadı. Fakat Erlik onun kötülüklerden haberi olmayan insanları türlü vaatlerle kandırdı, kendine çekti. Tanrı Kayrahan Erlik'e kapılan bu insanların akılsızlıklarına kızarak onları kendi hallerine bıraktı. Erlik'i de tekrar lanetleyerek karanlıklar dünyasının 3. katına sürdü. Kendisi için de göğün 17. katında nurdan bir alem yaratarak oraya çekildi. Artık yer yaratılmış, gök yaratılmış, yerle gök arasında insan yaratılmıştı. İnsanların gönlünde de türlü türlü istekler yaratılmıştı. Tanrı, insanları büsbütün başıboş bırakmak, onları Erlik'in kötülüklerinden korumak için bir de melek göndermişti. Erlik, dünyanın Tanrı'nın nurdan alemini görünce o da kendisi için bir gök yaratmak istedi ve birçok yalvarıştan sonra Tanrı'dan bu izni aldı. Yerle göklerin arasında kendine yeni bir dünya yarattı. Kandırdığı insanları bu yeni dünyasına topladı. Erlik'in dünyasındaki bu insanların Kayrahan'ın dünyasındakilerden daha serbest yaşamaları Tanrı'nın canını sıktı. Erlik'in dünyasını yıkmak için oraya kahraman Mandişere'yi gönderdi. Mandişere şimşekten mızrağıyla korkunç gök gürültüleri arasında Erlik'in dünyasını parça parça etti.
Parçalanan bu dünya, kişi ve insanoğulları için yaratılan ilk dünyanın üzerine yıkıldı. Yeryüzünün biçimini iyice değiştirdi. Eski dünyadan eser kalmadı. Üzeri yüksek dağlar, derin uçurumlar, derin boğazlar ve balta girmemiş ormanlarla kaplandı. Tanrı Kayrahan Erlik'i dünyanın en alt katına sürdü ve dünyanın sonuna kadar orada kalmasını buyurdu. Dünyanın en alt katı karanlıklar ülkesiydi. Orada ne güneş, ne ay, ne yıldız ışığı vardı. Tanrı Kayrahan yeniden göğün 17. katına çıktı. Evreni oradan idare etti. Dünyada ölen iyi ruhlar iyilik derecelerine göre gökteki nur aleminin yani cennetin katlarına yükseltilerek ödüllendirildiler. Kötü ruhlar ise yer altında Erlig'in karanlıklar ülkesine gönderilerek cezalarını buldular. Yani gerçekten de şamanizmden çok fazla izler taşıyor. İşte kötü ruhlar kötü karanlık alemlere, iyi ruhlar da ışık alemlerine gittiler. Yaratılış destanıyla Altay Türklerine ait olan bu destanla. Şimdi bir de şu destanına bakalım. Biliyorsunuz Sakalara ait bir destan bu da. Saka hükümdarı Şu'nun İskender'e karşı mücadelesini anlatıyor bu destanda. Bunu da okuyalım birlikte ve ben de bunu sizinle birlikte ilk kez okumuş olacağım. Orta Asya'da yaşayan Saka Türkleri Balasagun'da büyük bir kent kurmuşlardı. Milattan önce 4. yüzyılda başlarını Şu adlı bir hükümdar geçti. Şu genç ve akıllı bir hükümdardı. Büyük ve kuvvetli bir ordusu vardı. Ordu beyleri ona bağlıydı, sadıktılar. Hükümdar Balasagun'daki sarayının önünde ordu beyleri için her gün davullar çaldırtır, askerini daima canlı ve zinde tutardı. Hakan'ın bir de gümüşten büyük bir havuzu vardı. Her nereye gitse bu havuzu da taşıttırır, seferlerde bile yanında bulundururdu. Konaklardaki yerlerde havuzun içine su doldurtur, kazları, ördekleri içine salar, yüzdürtürdü. Bu çağlarda Avrupa'nın güneydoğusundaki Makedonyalı Büyük İskender, Doğu ülkelerine büyük bir sefer düzenlemişti. Türk illerine yaklaştığı sırada hükümdar Şu önlemini almış, Hutcent ırmağı kıyılarına 40 seçkin kumandanını göndermişti. Bu 40 seçkin kumandandan karakollarda gezecek, en ileri hatlara kadar uzanacak ve İskender'in yaklaştığını haber vereceklerdi.
Aldığı önlemlere duyduğu güvenle gönlü rahat olan Şu yine gümüşten havuzunu kurdurtmuş, ördek ve kazlarını yüzdürtmekte, bir taraftan da öncülerden gelecek haberi beklemekteydi. Bu önlemden haberleri olmayan beyler kaygılandılar. Bir gün hükümdarın huzuruna çıktılar. İskender yaklaştı. Bizi buyruğun nedir? Savaşalım mı dediler. O zaman Şu eliyle havuzu göstererek şu ördeklerle kazlara bakın nasıl suya dalıyorlar deyince birbirlerinin yüzüne baktılar. Kaygıları büsbütün arttı. Hükümdarlarının savaşmak yerine böyle gönül eğlenceleriyle vakit harcamasına şaşırdılar. Onun İskender'le savaşmak ya da bir yere çekilmek için hazırlıkları olmadığını kanısına vardılar. Bir gece yarısı gönderilen kumandanlar atlarını çatlatırcasına sürerek hükümdarın sarayına vardılar. Ter içinde kalmış olan atlarından inen kumandanlar hemen Şu'nun huzuruna vardılar. Kendisini selamlayıp İskender'in Hurcent suyunu geçtiğini haber verdiler. Günler ve gecelerdir bu haberi beklemekte olan Şu göç davulunu çaldırtmaya başladı. Herkes gecenin bu vaktinde çalınan davul üzerine hazırlığını yaptı. Atlarını koşumladılar. Çocuklarını uyandırıp gerekli eşyalarını alarak doğuya doğru yürümeye başladılar. Savaşmamışlar. Doğrusu hükümdarın ansızın böyle göç davulunu çaldırtması bütün halkı şaşırtmış ve ürkütmüştü. Sabah olunca ordugah düz bir ovaya dönmüştü. Gece yarısı yüklerini yükletecek hayvan bulamayanlar aileleriyle birlikte batıda kalmışlardı. Bunlar 22 kişiydiler. Bu 22 kişi ne yapacaklarını düşünürken ağırlıklarını sırtlarına yüklenmiş iki kişi daha yanlarına geldi. Yük taşımaktan yorulmuş, terlemişlerdi. O 22 kişi yeni gelenlerle tanışıp görüştüler. İskender gelip geçici adamdır. Bir yerde durmaz. Nasıl, nasıl olsa buradan gider, günün birinde biz de yurdumuzda kalırız dediler. Sonradan gelip aralarına katılan o iki kişiye. Durun kalın anlamında kallaç dediler. Bu iki kişi ve çocukları bundan böyle Kalaç diye anıldılar. Nihayet İskender ordusuyla onların yaşadıkları yere geldi ve bu uzun saçlı insanlarda Türk'e benzer özellikler olduğunu gördü. Hiç kimseye sormadan Türk manent, Türk'e benziyor dediler. 24 kabile olan Türkmenler bundan sonra bu adı taşıdılar ve Türkmen diye anıldılar. Hükümdar Şu'ya gelince o ordusuyla Çin ülkesine doğru yoluna devam etti. İskender de arkasından yürüdü. Uygurların yaşadığı ülkeye yaklaştıkları sırada Şu İskender'le savaşmak üzere bir bölük asker gönderdi. Gidenlerin hepsi gençti. Bunun üzerine veziri Şu'ya, İskender'le çarpışmak üzere hep gençleri gönderdin. Onlarla birlikte yaşlı ve tecrübeli biri de bulunmalıydı dedi. Hükümdar çok yaşlı anlamında öge diye karşılık verdi ve vezirinin öğüdünü tutarak tecrübeli ve yaşlı bir kumandanını da gençlerle yolladı. İskender de tıpkı şu gibi bir öncü kuvveti göndermişti. Bir gece baskınından Türkler İskender'in öncülerini bozguna uğrattılar. Bir Türk İskender'in askerlerinden birini kılıçlayınca o askerin içi altınla dolu olan kemeri parçalandı ve kanlı altınlar etrafa saçıldı. Ertesi gün ortalık aydınlanınca kana bulanmış altınları gördüler ve birbirlerine altın kan dediler. Bu sözler o çevredeki bir dağın adı oldu ve zamanla Altunhan şekline döndü. Daha sonra İskender'le şu barış yaptılar. İskender Uygurlar için kentler yaptırdı. Bir süre sonra da kendi ülkesine dönmek üzere yola çıktı. Hükümdar Şu da Balasagun'a geri döndü ve Balasagun akınlarında Şu Kalesi ile Şu kentini yaptırdı. Oraya öyle bir tılsım koydurdu ki leylekler bile bu kente gelir ve şehri aşıp ileriye gidemezler. He, güzelmiş. Ben de sizinle birlikte ilk defa okudum. Ve keşke şu ilk başta savaşsaymış diyeyim. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sonsuz saygılar.